Böyle tufanı, bir çocuğun gözü yaşlı. Sen olmayınca kanarya karanlık aydınlık olur mu? Sevdana zincir vurulur mu? Uğrunda ölmek hiç sorun mu? Ah bir anlasak. Haydi! Hep peşinden iz sürdük yol bilmeden, bir armaya canlar verdik yolunda. Adım başlatır bir isyanı, bu görmedi böyle tufanı.
Bir çocuğun gözü yaşlı. Sen olmayınca kanarya karanlık aydınlık olur mu?
Sevdana
zincir vurulur mu? Uğrunda ölmek hiç sorun mu? Ah bir anlasa kanarya.
Hep peşinden iz sürdük yol bilmeden, bir armaya canlar verdik yolunda. Adım başlatır bir isyanı.